Allah'a şükür Müslümanlar olarak biz Allah'ın öldükten sonra da yeniden yaratacağı müjdesine sahibiz. Bundan daha önemli ne olabilir? Ama bu müjdenin bizim için ne kadar önemli olduğunu da hiç unutmamamız lazım Müslümanlar olarak.
Niye müjdelediniz?
Çünkü yani her şeye hayatımız sayesinde sahibiz. Şu anda görüyorum, işitiyorum, işte kaslarım, kemik yapım bu sandalyede oturmaya izin veriyor, böyle oturabiliyorum, yürüyorum. İşte çay içebiliyorum, çaydan tat alıyorum. Düşünebiliyorum, hafızamda seninle önceden tanışmış olduğumuzu eski programlarımızı hatırlıyorum. Nefes alıyorum. Yani bunların hepsi olağanüstü, hepsi güzel. Bunların hiçbirini de ben yapmadım ama. Yani hani saçımın bir telini bile, kaşımın bile ben yapmadım. Değil ki yani görmemi, işitmemi, kas kemik yapımı. Hepsi verilmiş, hepsi verilmiş. Hepsini bunların Allah sayesinde sahibim. Kendimi bu dünyada buldum pat diye. Bunlar verili bir şekilde. Ve olağanüstü bir şey aslında yaşamak. Çok güzel. Sevdiklerimiz var. Bu kadar vücudumuzda özellik var. Fakat o da ne? Bir bakıyoruz karşımızda ölüm var. Geleceğe baktığımızda bir ölüm noktasına doğru gittiğimizi görüyoruz. O ölüm noktasında sevdiklerimizle biz de hepimiz bir gün duracağız. Diğer taraftan şunu fark ediyorum. Yani beni yaratan, bu organları bana veren, bu vücut yapısını veren, bu dünyadaki bu ortamı yaratan, sevdiklerini veren Allah için bunları bir kere daha vermek çok kolay. Yani bunlar tesadüfen oluşmuş şeyler değil. Hepsi yaratıcının lütfetmesi oluşmuş şeyler. Bir kere daha lütfetmesi onun için çok çok basit. Çünkü Allah bunları yaratırken Allah'ın ucundan bir enerji, bir kayıp olmuyor ki.
Kaynağı sınırsız, gücü ve kudreti sınırsız bir yaratıcıdan bahsettiğimiz zaman bunların tekrar ve çok daha belki farklı şekilde yaratılması çok basit bir şey.
Tabii. Çok basit. Yani evrenin bu kadar büyüklüğü, canlı türlerin bu kadar çok çeşitliliği aslında Allah için yaratmanın ne kadar basit olduğunun delilleri sürekli etrafımızda o mesajı alabilen için. Onun için bunu yaratmanın da çok basit olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan bir bakıyoruz Kur'an'la, bu evrene baktığımızda yeniden yaratmanın kendisi kolay olduğunu anladığımız Allah, Kur'an kitabıyla bu yaratışı yeniden gerçekleştireceğini de bize müjdelemiş. Çünkü biz her şeyimize hayat sayesinde sahipsek bizim için en büyük kayıp hayatımızın kaybıdır.
Evet.
Çünkü bizim için görmemizde, işitmemizde, kaslarımızda, kemiklerimizde, sevdiklerimizde, hafızamızda her şey bir durma noktasında yok oluyor. Fakat bunları yaratanın yeniden yaratması kolay olunca, her şeye yeniden sahip olma imkanımız olunca, bir de bu müjdelenmişse, bu da onun için kolaysa, yani bizim için bundan daha önemli haber ne olabilir?
En büyük müjde hocam, en güzel müjde.
Tabii ki.
Ya çünkü yok oluş değil, tekrar yeniden bir varoluş, hatta belki de bir geçiş olarak belki adlandırabiliriz.
Tabii ki
Bunun müjdesi bile bence bu hayattaki en değerli bilgi, en güzel şey. Çünkü hocam ölümü hatırladığı zaman insan O an en çok sevdiği, kendisine en çok böyle zevk veren şeyi yapıyor bile olsa, yani bu yemek yemek olabilir, bir dizi film izlemek olabilir, her neyse hocam eğer bunun adı. Ölümü hatırladığı anda o tad almış olduğu şeyden tad alması sanki kesiliyor hocam, bitiyormuş gibi. Şimdi tam böyle bir durumda tekrar yeniden bir yaratılışın olacağı, kaybettiğimiz sevdiklerimizle tekrardan buluşacak olmanın vermiş olduğu o sevinç, o duygu bu hayattaki en önemli, en değerli bilgi olsa gerek.
Elbette. Yani ölüm sadece orada duran gittiğimiz bir nokta değil. Ölüm bizim gittiğimiz nokta olmakla gölgesi günümüze de düşer. Günümüzü de şekillendiren ve daha doğrusu şekillendirmesi de gereken bir yerdir. Şöyle düşünün, yani biz diyelim ki bir bekleme salonundayız. Yani bir bekleme salonundan sonra orada kısa bir süre bizi tutacaklar. Orada kameralarla ne yaptığımız gözleniyor. İşte daha memnun olacağımız bir alan var veya daha memnun olmayacağımız bir alan var. Şimdi biz bu böyleyken oradaki bekleme salonundaki birkaç saatlik beklemeye karşılık orada uzun bir süre kalacaksak, değil mi? Sonuçta biz o bekleme salonunda göbek atıp da eğlenip de her şeyi unutmayı düşünmeyiz.
Evet.
Oradaki davranışlarımızın her şeyden önce bizim iyi bir geleceği sağlamasını düşünürüz. Eğer o yüzden bu dünya hayatına bu bekleme salonum gibi mi bakıyoruz? Yoksa var olacak bütün varlık olarak mı bakıyoruz? Ha, var olacak bütün varlık olarak da bakan bir yerde aşağı yukarı bakışı da şöyledir. Hani diyelim ki bir kamyonun arkasında bir insan gidiyor, birazdan görüyor uçurumdan düşecek aşağıya. Yarım saat, bir saat sonra işte o kamyon uçuruma doğru gidiyor. Bunu durdurması mümkün değil. Yokuş aşağıya atlaması mümkün değil. Orada göbek atıp eğlenip işte birazdan yok olacağını unutmaya çalışıyor.
Ertelemeye mi çalışıyor? Evet, erteliyor belki o düşünceyi.
Hani aşağı yukarı aradaki fark buna benziyor. Yani dünyaya bakış açılarındaki fark. Yani bir inanan için burası bir bekleme salonu. Buradan daha iyi bir yere geçme imkanı var. Biz tabii ki bu bekleme salonunda acı çekelim, sıkıntı çekelim demiyoruz.
Elbette.
Ama her şeyden önce burasının bundan sonraki güzergahımızı belirleyeceğini, bundan sonraki hayatımızı belirleyeceğini biliyorsak ona göre bu hayatta davranmak zorundayız. Öbür taraftan bu hayatın yokluğa doğru gittiğini düşünen için görmezden gelmek dışında yapabileceği bir şey yoktur. Yani ancak hayatın nereye doğru gittiğini, hayatın bizatihi ne olduğunu görmezden gelerek, yani kendi kendini kandırarak yaşanmış bir hayat olması buranın ancak tek çözümüdür. Bu iki tane hayata bakış açısında da çok büyük bir fark var. İslam, insanın geçmişle gelecekle bağını müthiş bir şekilde kurdurur. Geçmişine baktığınızda şunu görürsünüz: hiçbir şey yoktu, ben buradayım. Ama her zaman Rabbim vardı. Ben Rabbimin zihnindeki ilim sayesinde, onun gücü kudreti sayesinde var. Benim geçmişim Aslında yok ama benim geçmişim olmaması rağmen burada var olmamın sebebi geçmişte Rabbimin üstün güç ve kudretiyle var olması. Yani geçmiş Allah üzerinden anlaşılan bir geçmiş var. Geleceğe baktığımda ise bir yerde şunu görüyorum. Ben gelecekte yokluğa doğru gitmiyorum. Bu güç ve kudret için gelecekte benim varlığımı da devam ettirmek çok basit. Ve gelecekte benim onun rızasını kazanmışlar olarak mutlu olacağım bir alanda sevdiklerimle beraber olma imkanım var. Müslüman böyle geçmiş ve gelecekle bir bağ kurar ve bu bağ kurmasında şunu da anlar. Yani bütün hikaye Allah'ın varlığına inanmakla değişir. Yani geçmişin ve geleceğin anlamı bir anda değişir. Böyle kurar. Şimdi öbür taraftan Allah'a inanmayan bir insan için geçmiş bakta tesadüfen ortaya çıkmıştır. Yani kendisiyle hiç ilgilenmeyen bir evren vardır. Geçmişin hiçbir burada ciddi bir önemi yoktur. Gelecekse yok olmaya doğru gidiyordur. Yani korkunç bir şeydir. Bütün sevdiklerini ve bedenin her şeyi elinden alacak bir şeydir. Gelecek en büyük düşmandır aslında. Bu tarz manzarada olan bir şey.
Çünkü yok oluşa inandığınız zaman ve daha sonrasında her şeyin bittiğini düşündüğünüz zaman bu gerçekten çok kötü ve çok korkunç bir şey.
Zaman yani en büyük düşmandır. Hani saati durdursan zaman durmuyor. Yani saat zamanı ölçen bir şey. Zamanı bizatihi kendisi değil. Ama böyle saati durdurmak ister belki insan hınçla hani zaman durduracağını zannetse yanlış bir algıyla. Fakat fark eder ki zamanı durdurma mümkün değil. Bu bakış açısında zaman en büyük düşmandır. Çünkü bize gelecekteki yokluk noktasına doğru taşıyan bir unsurdur. O zaman bu hayatı, böyle bir hayatı benimseyen bir işte Allah'a, dine karşı ilgisiz veya reddeden birisi için tek bir çare vardır: carpe diem. Anı yakala, anda yaşa. Evet. Niye? Çünkü sen açık bir zihinle geçmişi ve geleceği düşünsen şu andan lezzet alman, şu andaki hayatını yaşaman mümkün değil. Carpe diem, hayat bir tek andan müteşekkil değil ki. O an bizi bir geleceğe taşıyacak, ölüm noktasına. Geçmişte olmadığın bir an da vardı. O zaman nedir? Yani carpe diem aslında insanın kendini kandırması için ona sunulmuş bir reçetedir bir yerde. Ve günümüzün en yaygın reçetelerinden biridir. Anı yaşamak. Anda insanların din güzel yaşamalarına da bir düşmanlığı yok. Ama anı yaşarken geçmiş ve gelecekle bağlantısını kurduruyor. Gelecekte de bu nimetlerin devam etmesi mümkün. Bunlara şimdi şükret diyor. Geçmişine baktırarak da insana diyor ki sen hiçtin, buraya geldin, bu haline şükret. Rabbine dua et, bağlantı kur dedirtiyor İslam. Yani geçmişle gelecekle sağlam bir bağ kuruyor. Fakat geçmiş kendisiyle ilgisiz, gelecek kendisine düşman olarak gören Bir ateistin zihninde sadece anı yakalayıp onlar yokmuş gibi yapmak dışında ne yazık ki başka bir çare yoktur. Ve birçok işte günümüzdeki psikolog psikiyatrda, çünkü dinle irtibat kurduramayan bir psikolog psikiyatrda insanın gelecekteki yok olmasına karşı söyleyebileceği bir şey yoktur. O zaman ne yapıyorsunuz?
Ne vaat edebilir ki? Evet.
İnsanı sürekli bu anda tutacak mekanizmalar ürettirmek, zihinsel durumlar ürettirmeye çalışıyorsunuz. Onu kaygılarından, depresyonlarından kurtarmak için. Yani işin doğrusu birçok insana kendisini kandıracağı mekanizmalarda sunmaya çalışıyorsunuz. Bunu bütün psikolog psikiyatrlar için demiyorum. Yani bir kısmının kullandığı tekniklerde. Durumumuz bu. Yani Müslüman için gelecek, yani ölüm, sevdiklerine kavuşması için, hepsinden önemli Allah'a kavuşması için bir sebeptir. Ve bu bilinçle bu hayatı da yaşaması gerektiğini bilir. Ölümün gölgesini gününde hisseder. Bu ona bir karamsarlığa itmez. Ölümle yeniden yaratılacağı müjdesine sahip olduğu için şevkle bugününü de hayırlı bir şekilde doldurmaya çalışır.